Herkese merhaba. Türkiye'nin en hızlı e-ticaret yazılımı Faprika E-Ticaret'in eğitim serisine hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu toplu resim yükleme işlemi olacak. Panelimiz üzerinden ürünlerimiz için toplu görsel yükleme, toplu resim yükleme işlemi yapacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle toplu resim yükleme işleminin hangi durumlarda kullanılabileceğini göz atalım. Mesela Excel ile toplu olarak ürün yüklediniz ve ürünlerinizi yüklerken resim alanını doldurmadınız. Yani bir URL üzerinden resimlerinizi Excel ile web sitenize aktarmadınız. Bu işlem için toplu resim yükleme adımını kullanabilirsiniz. Veya eklediğiniz ürünlerinizin yeni görsellerini yüklemek istiyorsunuz. Bu işlemi yine aynı şekilde toplu resim yükleme işlemini bu amaç için kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi biz Excel ile ürünlerimizi yükledik fakat görmüş olduğunuz gibi ürünlerimizin görselleri mevcut değil. Şimdi toplu olarak bu ürünlerimizin görsellerini yükleyeceğiz. Bunu da şu şekilde yapacağız. Öncelikle web sitemizin admin paneline giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra soldaki menü üzerinden katalog, toplu işlemler, toplu resim yükleme yolunu izliyoruz ve açılan sayfa üzerinden birazdan görsellerimizi aktaracağız. Burada görmüş olduğunuz gibi ürünlerimizin görsellerini aktarmadan önce görsellerimizin adlarını düzenlememiz gerekiyor. Burada da şu seçeneklerimiz mevcut. Görsellerimize bu parametrelerde bir isim oluşturmamız gerekiyor. Ürün ID'sine göre, stok koduna göre, barkoda göre, varyasyon stok koduna göre, varyasyon barkoda göre. Şimdi ürünlerimize bir bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi ürünlerimizin stok kodları var. Stok kodları mevcut. Yani buradan stok kodunu seçip bu ürünlerimizin, bu ürünün mesela STK008 ürünümüzün stok kodunu üzerinden isimlendirirsek görsellerimizi aktarımını sağlayabiliriz. Bunu hemen örneklendireyim. Dosyamız üzerinden gösterelim. STK008 görmüş olduğunuz gibi ürünümüzün stok kodu. Stok kodunu yazmışız ve -1 şeklinde isimlendirmişiz. Bu resmi yüklediğimiz zaman toplu resim yükleme seçeneği üzerinden bu resmimizi yüklediğimiz zaman resimlerimiz bu ürüne eklenmiş olacak. Burada görmüş olduğunuz gibi bir de resim isimlendirirken ayraç seçeneği mevcut. Bu da şu kısım için yapmamız gereken işlem. Burada görmüş olduğunuz gibi stok kodu ayraç 1 şeklinde isimlendirmişiz. Yani -1 şeklinde isimlendirmişiz. Buradan ayracımızı alt çizgi seçersek Stok kodu alt çizgi 1 şeklinde isimlendirebiliriz. Neden 1 şeklinde isimlendiriyoruz? Ürünlerimizin birden fazla görseli varsa görmüş olduğunuz gibi -1, -2, -3 şeklinde isimlendirebiliriz. Bu yüzden ayraç kullanmamız gerekiyor ve -1, -2 şeklinde görselleri isimlendirmemiz gerekiyor. Burada diğer seçenekler de üzerinden de aktarım sağlayabilirsiniz. Barkod -1 şeklinde isimlendirebilirsiniz görsellerinizi. -2, -3 şeklinde veya varyasyon stok koduna göre isimlendirebilirsiniz. Ürün ID'sine veya varyasyon barkoduna göre isimlendirip buradan ayraç seçip isimlendirip görsellerinizi aktarımını sağlayabilirsiniz. Burada biz stok kodu seçeneğini seçiyoruz. Ayraç olarak da tireyi seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi stok kodu -1, stok kodu -2, stok kodu -3 şeklinde isimlendirmişiz görsellerimizi. Buradaki bütün stok kodlarını kullanarak görsellerimizin aktarımını sağlayacağız. Evet, parametrelerimizi seçtik. Görsellerimizin tamamını seçip sürükle bırak yaparak atıyoruz ve görsellerimiz yüklenmiş oldu. Hemen kontrolünü sağlayalım. Ürünlerime tekrar geri dönüyorum. Görmüş olduğunuz gibi görsellerim yüklenmiş oldu. Hemen bir tane ürünün içerisinden diğer görsellerin de başarılı bir şekilde yüklenip yüklenmediğini kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi ürünümün 3 görseli de yüklenmiş oldu. Hemen ön yüzden de kontrolünü sağlayalım. Görmüş olduğunuz gibi ürünümün tüm görselleri yüklenmiş oldu. Bugün sizlerle ürünlerimiz için toplu resim yükleme işlemini gerçekleştirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.